Bakın arkadaşlar, bugün babamla sıkılmamak için mısır yapıyoruz biz. Şimdi başlayalım.
Bu mısır nasıl oluyor peki?
Bu mısır mesela tadı cips gibi oluyor, süper oluyor.
Tadı nasıl oluyor?
Mesela herkes evde olduğu için abur cubur kötü şeyler yememek için onun yerine size müsaade ediyoruz. Güzel böyle cips gibi mısırlardan yapın. Bir de çok ilk önce
Evet, nasıl yapıyoruz?
yağımızı döküyoruz.
Önce ocağımızı açalım. Evet. Şimdi başlayabilirsiniz.
Bakın arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz yağ elimde.
Evet, yağı döküyoruz.
Yağı döküyoruz.
Tamam. Şimdi tuz döküyoruz.
Şimdi tuz döküyoruz arkadaşlar.
Onu da koy. Şimdi mısırı döküyoruz.
Şimdi mısır döküyoruz arkadaşlar.
Göster kameraya, kameraya.
Elimizde görüyorsunuz. Şimdi döküyoruz.
Ve karıştırıyoruz.
Ve karıştırıyoruz.
İyice karıştır hepsini. Ne zamana kadar karıştırıyoruz peki? Bunu ne zamana kadar karıştıracağız?
Ne bilmiyorum ki.
İlk mısır patlayana kadar.
İlk mısır patlayana kadar.
Kameraya söyle.
İlk mısır patlayana kadar arkadaşlar. Şimdi hadi karıştırmamıza bakalım.
Karıştır, tuzunu, yağını iyice alsın hepsi. Devam et. Güzel karıştır.
Karıştırıyorum ya. Tamam mı?
İlk mısır patlamaya başlamadı ki.
Elim yoruldu da.
Yani
Kısık ateşte mi yapıyoruz, yüksek ateşte mi yapıyoruz bunu?
yüksek ateşte yapıyoruz arkadaşlar. Yani biraz istediğiniz gibi yapamazsınız bu mısırı. Çünkü ama çok yani cipslerden bile iyi oluyor bu mısır. Yani bir tane yapsanız da tadınıza baksanız süper olur. Süper beğenirsiniz. Her zaman yaparsınız. Siz de bir video gönderin de süper olsun.
Bunu ilk defa mı yapıyorsunuz?
Bunu ben ilk defa deniyorum arkadaşlar. Nasıl olacağını biliyorum da nasıl yemiştim bir kere. Babamla yemiştim.
Aha, mısır patladı mı? Tamam, bir tane mısır patladı. Şimdi kapağı kapatalım.
Şimdi kapağı kapatalım arkadaşlar.
Hı. Hepsi kendi kendine patlasın.
Hepsi kendi kendine patlasın.
Tamam. Evet, şimdi mısırlarımız patlıyor. Ne zamana kadar patlıyor? Patlama sesi pat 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 sesi azalana kadar.
Pat! Bak biliyorsunuz pat, siz de yapıyorsunuzdur kesin. İşte biliyorsunuz. Mısır patlıyor. Sonra o zaman sosumuzu döküyoruz.
Sosumuzu yapacağız.
Sosumuzu yapacağız arkadaşlar. Anladınız mı bize arkadaşlar?
Tamam, şimdi bir daha yağ.
Şimdi bir daha yağ arkadaşlarım.
Sosu için.
Sos için arkadaşlarım.
Mısırlarımız patlıyor. Patlama sesleri azalana kadar, tamamen bitene kadar değil, o zaman mısırları yakarız. Patlama sesi azalana kadar mısırlarımızı patlatıyoruz. Bu Ömer Dağhan aşçımız. Değil mi aşçımız?
Evet.
Evet, şimdi o çok güzel patlıyor mısırlarımız. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Patladıktan sonra ne yapacağız? Şunun içine alacağız patladıktan sonra.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bunun içine alacağız patladıktan.
Mavilerimizin içine koyuyoruz bu mısırlarımızı.
Sonra sosunu yapıyoruz.
Ondan sonra sosunu yapıyoruz. Sonra da yiyoruz.
Evet, patlama sesi azalıyor. Şimdi kapatıyoruz. Kısıyorum. Şimdi mısırlarımızı alalım. Burasını aşçımız için tehlikeli olduğu için ben alıyorum. Mısırlarımız gördüğünüz gibi çok güzel patladı. Of, elim yandı. Mısırlarımızı bunun içine döküyoruz.
Koyuyorum.
Döktük.
Baba bunları da.
Mısırlarımız bunda beklerken sosunu ayarlıyoruz. Evet, şimdi yağını dök oğlum.
Şimdi yağımızı döküyoruz arkadaşlar.
Evet. Sonra sosumuzu döküyoruz.
Sonra sosumuzu döküyoruz, görüyorsunuz.
Dök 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 dök. Ben de biraz tuz atayım abi.
Tamam abi.
Tamam. Dök dök dök, tamam. Bu patates kızartma sosu. Siz bunu daha farklı soslarla da aynı şekilde deneyebilirsiniz. Şimdi karıştırıyorsunuz.
Şimdi karıştırıyoruz.
Sosu iyice karıştırıyoruz. Şöyle.
Sosu iyice karıştırıyoruz. Böyle nane acı gibi. Görüyorsunuz. Baba her yeri karıştırdım.
Sosu karıştır şöyle. Sen tavanın içine sürekli yapıyorsun. Evet. Sos iyice oldu. Şimdi mısırlarımızı onun içine dök tekrar.
Şimdi mısırlarımızı tekrar döküyoruz.
Sosun üstüne döküyoruz.
Sosu.
Evet. Şimdi sosuyla birlikte karıştırıyoruz mısırı.
Şimdi sosuyla birlikte karıştırıyoruz.
Ocağımızın altını da kapatalım. Karıştır iyice şöyle dipten dipten hepsi soslansın.
Tamam.
Bak şöyle şöyle bak. İyice mısırlar sosunu alana kadar dibinden dibinden karıştırıyoruz. Biraz da şöyle karıştırsak.
Baba bunları ben mi yaptım?
Evet, şimdi sen yaptın ya. Biraz daha bu şekilde.
Evet. Şimdi soslu mısırlarımız yemeğe hazırdır.
Soslu mısırlarımız şimdi yemeğe hazır. Ham ham ham.
Al ye bir tane.
Sizi öpüyoruz.
Bir tane de ye, bir bak bakalım. Olsun, ye. Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş arkadaşlarım. Sizi öpüyorum. Güle güle.